Peki. Bak. Duvarlarda özellikle nişan alırken e, aklınızda bulunsun. Şu şekilde tutmayın. Çünkü adam desinkle çıkacağı için adam burada olacaktır. Anladınız mı? Burayla çıkmayın. Bak şu şekilde yürümeyin. Şöyle değil. Şöyle. Böyle. Ben çok öldüm. Siz ölmeyin yani. Adam orada. What? Sise bakın arkadaşlar. Vay be. Bu kadar kapatıyor mu burası ya? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Abi. Abi ne diyebilirim ki ya? Ne dememi bekliyorsunuz? Güzel sprey transfer yaptık orada. Seviye altı bro. Tanıştırayım. Vulkan. Senin elindeki ne? dokuz milimetre. dokuz milimetre Vulkan. Vulkan dokuz milimetre. Hoş geldin. A P var bunda.
Sis atmışlar araya ya. Psikopatlar. İşsizler ya işte. Geliyorlar böyle. Ama bu çok güzel bir şey. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Millet şimdi fabrikaya girmeye başladı. Çok güzel bir şey bu. Çok güzel bir şey hem de. Burada çok eğlence dönecek. Hazır olun yani. Çok eğlence dönecek. Bugünün e, Twitter'daki videosunu gören kanka Factory Boss geldi mi acaba? Geldi bro. iki bin on yediden beri buradayız abi. <laughs> Ağzına anzer balı. Eyvallah. Sis attın düşük F P S var. <laughs> D N F olur. <laughs> Çağır bana, bu da güzel fikir aslında. Sisi atacaksın böyle, tamam mı? Eski bilgisayarı olanlar krize girecek. Bir de bunları alalım, bunları alalım. Niye biliyor musunuz? Ee, şimdi bunu alıp bizim ayağımızı koparmaya çalışırlar. Bugün A K yetmiş dördü F M J mermisiyle deneyeceğiz. Tamam. Hazır olun. Ulan elli dörtsün be. Aynen. Kademe sözüm vardı ama abonelik yediye geldi. Ne yapayım ben? Şişmandana. Yapıştır kademe üç. Yapabiliyorsun abi. Sadece aboneliğe tıklıyorsun. Diyorsun ki e, abonelik e, değiştir. Kademe üç yapıştırıyorsun. Ha. Oha. Bırakır mısın beni lütfen? Ulan burada da var ha. Oo, bu çok güzeldi bak. Korktum ya.
Güzel. Kademe üçte yayını çok daha net görüyorsun. L Z G'ne. bin seksenden iki K'ya çıkıyor. <laughs> Beatbox yapılır. <laughs> Çatı var. Şuna bakalım. Çünkü kafamızda vulkan var ya, zaten hiçbir şey duymuyoruz. Aynen. Discord'da paylaşıyoruz. Direkt yani. Bak bak ses var, ses var. Da yanımıza kadar girmiş, duymuyoruz. Bunda sekiz yüz elli beş A bir olabilir. Oğlum ne vuruyorum ben sana ya? Ölsene abi. Üzdü. Masselef. Neyse alalım onu. Gel dostum. dokuz yüz yirmi dokuz. Hadi bakalım. Ölür müsün? Gelecek hayatta. One on Suka. Neredesin? Oo, şunlara bak. Üf. Bu ne abi? Öf, bayılırım şöyle ya. Pesimistan hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Kesene bereket dostum. Çok sağ ol. Hop. Oyuncu var aşağıda. Bu oyuncuymuş ya. Bu adam oyuncuymuş bak. Bu, bu oyuncu.
A K yetmiş dört neden F M G? Çünkü ağır kanama veriyor. Ee, yok ediyorsun adamı. İnanılmaz güçlü. Göstereceğim. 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 Buraya gireriz beraber şimdi. Bu silahı bırakayım. Girmiş bile. Oymuş o.
This bitch is down.
Bunu arıyorum ben. Svenir hoş geldin. Eyvallah. A P ne zaman Airsoft B B'sine döndü? Ee, Mert e, yedi N üç de aynı şekilde oldu. A P'de. Geldikten yedi N üç geldikten iki hafta sonra ikisi de nerflendi. Tarihini hatırlamıyorum ama çok net hatırlıyorum. yedi N üç geldi. İnsanlar patır patır ölmeye başladı vektörle. Hemen hem A P hem yedi N üç nerflendi. Uzakta mesela yedi N üç neredeyse hiç vurmuyor. Oha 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 o oha. Musluk mu tıkandı abi? Ne arıyor bunlar bir de?
It blinded everyone. I'm ready. What's up? Don't do such, you know, naughty things. Kaç oldu? elli beş mi? Hangisi? Aa, şunu at, bunu al. Nasıl buralara dodanmışlar ya? Ne güzel bomba atıyor şu ya. Valla abi. Ne güzel bomba çıkıyor, görüyor musunuz? Bunda sekiz yüz elli beş A bir var galiba. Bakalım. Üzdü. on beş dakika. Şimdi tepesine bakalım. Burada birisi var. Oha diyorum abi. Ölür müsün ya? Oo, bro çok iyi. Bu çok sağlam arkadaşlar. Çok sağlam bu. Şu var ya iki yüz K, üç yüz K. Bu, bunun loot'u çok iyi. Hadi çıkalım.
Şişman Dana çok teşekkür ederim. Eyvallah. Hoş geldin. Kademe üç. Çok sağ olasın. Şimdi gelin burada ne yapalım biliyor musunuz? F M J alacağım. F M J mermisiyle oynayacağız. Direkt kanatacağız, yok edeceğiz. Bakalım F M J botlara tek atıyor mu kafadan? Zırha en az vuran şey bu. Ee, mermi. Ben de gideyim çayımı da alayım hem de. Şimdi bunu bırakıyorum. Tamam mı? Şimdi bakın şuna bakın dostlar. Şunu bırak. Şu bize lazım. Şu. Biz bunu biz bunu böyle okutalım. Bence bu gider. Ben size diyeyim. Hatta biz bunu öyle değil. Rekor fiyata satacağız. Hadi bakalım. Aa, bu çok oldu. Bu çok oldu. Yok. Bu çok oldu. Bu çok oldu. doksan sekiz. Rekor fiyata satıyoruz. Hadi bakalım. Ya şak diye gidecek, göreceksiniz. Peki. Şimdi şunu da bırak.
Refleksi sattık. Şeyi satamadık daha. Ama o satılacak iddiasına varım yani. Şunları şöyle koyalım. Ve dedik bize bir tane F M J lazım dedik. Şunları da bırak. Hatta buna da ihtiyacımız yok ya. Biz bunu, bunu bırakalım. Tamam. Bunu da son kez giyiyoruz bu arada. Bundan sonra girmeyeceğiz bunu.